Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Granny 3 oynuyoruz. Hadi bakalım. Biraz beklenmesini bekleyebiliriz. Daha şey, evet, 12 dakikası var. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bakalım. Yüklenmeyecek mi bu yoksa? Yüklensin çabuk. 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 Niye yüklenmiyor? Son. Arkadaşlar, videoyu durdurmak zorunda kaldım çünkü oyun biraz uzun sürdü. Arkadaşlar, burada bu kardeşimin sesi söyleyeyim. <laughs> Şimdi bakalım. Bu arada bunun girişi böyle miydi ya? Hatırlamıyorum da. Hadi. Hadi. E, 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 e. Çünkü telefonunda yok. İkra bak. Herkes sana dinliyor.
O neydi ya?
Neyse, şimdi şey yapalım, 2 saat durur bu. Şimdi arkadaşlar, ben bu oyunu eskiden oynadım ya. Oynamıştım. Arkadaşlar, abone ve like olmam lazım. Çünkü canlı yayın çekeceğim.
Ben de bunu ay. Abi küçük ağacını.
Burada bir şey oluyordu.
Açıyor.
İkra dur.
Acıyor. Abi hocam. Abi gel gel bu.
Ya bunu sevmiyorum işte.
Ha gitti.
Bunu sevmiyorum abi şimdi. Granny gelecek ya.
Ya. Geliyor bu ya. Bu var mı? Geliyor.
Gelecek şimdi ya.
Aha gitti bu.
Abi tamam gelip durma.
Ne? Ya. Git. Ha gitti.
<laughs>
Gitti bu.
Gelecek şimdi.
Geldi.
Geldi mi? Ha geliyor. İkra dur.
Gitti.
Ya zaten dövecek dur. Döv. Döv abi zaten kaçacak yerim de yoktu.
Dayanamadım abicim.
Tamam. Acaba nereden başlıyor? Farklı yerden mi başlayacağız? Yok aynı yerdeymiş.
Git git git. Kapat. Şimdi gideceksin. Aşağıda açıyor. Git.
Evet.
Hadi bu ya. Araba. Araba nerede? Hani? Hani nerede abi araba?
Dur. Arkadaşlar şu an iyice korktuğum için şu an video çekemiyorum. Sonra çekerim. Bay bay.